Evet, herkes dairenin içine girsin. Daireden son çıkan kazanır yarışması yapıyoruz. Daireden çıkarsanız kaybedersiniz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Yarışma başladı. Adın ne?
Hayır.
Senin adın ne?
Fatih. Elif.
Tamam. Yarışmaya dışarı çıkmak isteyen var mı?
Hayır. Hayır.
Tamam. O zaman hayırlı uğurlu olsun. Dışarı çıkmak yasak. İsteğiniz var mı?
Yok. Yok.
Senin var mı?
Yok.
Tamam. Kimsenin isteği yok. Peki. Devam. Dairenin içinde böyle bölmeler çizdik. Herkes bir bölmeye geçsin. Hemen.
Ben buraya geldim.
Harun sen de geç. Harun. Tamam. Herkesin artık bir bölmesi var. Çıkmak yasak. Çıkarsanız kaybedersiniz. Herkes yorulduğu için oturmaya başladı.
İstiyorum. Hayır, ben yorulmadım.
Yorulmadıysan neden oturuyorsun? Ayağa kalk o zaman.
Canım istiyor.
Ayakta durma yasağı var sana. Kalk.
Kanka ben de oturmadım da. Şey ben
Evet. Son durum nasıl, iyi mi?
iyiyim.
Harun sen nasılsın?
İyiyim.
Bir şey istiyor musun?
Yok.
Sen istiyor musun? Sen?
Sandalye.
Sana oturma yasağı var, olmaz. Evet, ben de oturuyorum gördüğünüz gibi.
Ben ayağa kalkmak.
Hava sıcak ve bekliyoruz.
Ben yorulmadım da.
Oyun oynamak isteyen var mı?
Ben.
Tamam. Şimdi oyunumuzu açıklıyorum. Elimizde bir top var. Topu birbirimize atacağız. 2 saniyeden fazla topu elinizde tutarsanız kaybedersiniz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Peki. Başlıyoruz. Harun al.
Al.
Harun kaybetti. Harun düşürdüğü için kaybetti.
Yapacaktım.
Harun'a veda ediyoruz. Görüşürüz Harun.
Görüşürüz Harun.
Harun artık daireden çıkmak zorundasın. Ve çıktı. Daireyi küçülttük. Alanımız dar. Bu kadar. O yüzden herkes ayakta duruyor. Sana oturma yasağı yok muydu? Kalk ayağa. Evet. Evet, herkes ayakta bekliyor. Elimizde top var. Topu ne yapabiliriz diye düşünüyoruz. Topu ne yapabiliriz?
Bence birbirlerimize atıp bir şey yapabiliriz.
Sence?
Birbirimize atabiliriz.
Ben de onlara katılıyorum ve topu başlıyoruz. Tutamayan kaybeder. Tuttuk.
<laughs>
Evet, Elif tutamadı. Elif görüşürüz.
Ya ama abi yakınız, o yüzden olmuyor.
Elif eğlendin. Ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey.
Peki kaybetmek güzel mi?
Evet.
Tamam, o zaman görüşürüz.
Hayır.
Çizgiye bastı ve dışarı çıktı. Evet.
Elif çık.
Seyirciler senin dışarı çıktığını düşünüyor. O yüzden görüşürüz. Buçuk saattir buradayız. O yüzden çok uzun sürmesine taş kağıt makas oynuyoruz. Gel.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Hayır, kaybettim. Hayır. Fatih, kazandığını ne düşünüyorsun? Mutlu musun?
Evet.
Aferin. Evet, bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay. Bir dahaki videoda görüşürüz.